Hocam merhaba.
Merhaba.
Bir makalenizde Ramazan ile ilgili iki söz dikkatimi çekti. Biri oruç tutmanın sınıfsal yönü olan bir ibadet olduğu, ikincisi de Ramazan gelince din pazarı açıldı. Bu iki cümleyi bize biraz açar mısınız?
Evet, şimdi oruç, hac, namaz, zekat aslında sadece oruç değil, bunlar hepsi sınıfsal yönleriyle dikkat çeken uygulamalardır. Yani İslam'ın emirlerinin, helallerinin, haramlarının, ibadetlerinin kendisinde zaten bir sınıfsallık vardır. Ancak bu genellikle unutulmuş görünüyor. Ne demek istiyoruz? Mesela zekat nedir? Zenginden alıp yoksula vermektir. Bu ise zengin ile yoksul arasındaki sınıfsal farklılığı en aza indirgemek, hatta tamamen kaldırmak amacını güder. Ama ne kadar kaldırılabilirse o kadar. Nereye kadar gidilebilirse, uçurum ne kadar azaltılabilirse o kadar azaltılma amaçlıdır. Doğrudan doğruya zengin ile yoksul arasındaki sınıfsal uçurumu kapatmaya yöneliktir. Mesela hac. Hacca gidildiğinde insanlar beyaz kefenlere bürünürler. Sınıfsal statülerinden arınırlar. Kimin zengin, kimin yoksul olduğu bilinemez hale gelir. Kim doğulu, kim batılı, kim yönetici, kim sıradan birisi, kim işçi, kim işsiz, kim fabrika sahibi, kim emektar, emekçi bilinemez. Çünkü herkes tepeden tırnağa bembeyaz ve dikişsiz ölürken kefene sarıldığımız veya doğduğumuzda ilk bize sarılan bez gibi bir beze bürünerek 7 defa Kabe'nin etrafında döner. Bu tam anlamıyla bir sınıfsal ibadet ve sınıfsal dönüştür. Aradaki sınıf ve statü farklarını ortadan kaldırıp eşitliği insanlara hissettirme, gösterme ritüelidir. Bu ritüel daha sonra hayatın içine taşınmak üzere hacca katılanlara, hacı olanlara emanet edilir. Git memleketinde bunları uygula, bu bilinç çerçevesinde yaşa denmek istenir.
Keza namaza baktığınız zaman da aynısıdır. Ruku etmek ve secde etmek. Yani bir belini bükmek ve secdeye kapanmak çağlar boyunca ve Kur'an'ın indiği çağda politik bir duruştur aslında. Yani yönetilenlerin yönetenlere karşı, zayıfların güçsüzlere karşı, yoksulların zenginlere karşı, alttakilerin üsttekilere karşı saygı biçimi idi. Genellikle zayıflar güçlüler karşısında, yönetilenler kral, padişah karşısında eğilirler ve yerlere kapanırlar, eteklerini öperler idi. Tüm padişahlıklarda ve sultanlıklarda bu böyleydi. Kuranı Kerim bunu haram kıldı ve bunu sadece Allah'a karşı yapacaksınız denildi. Allah nerede denilince de herhangi bir yerde değil, görünmüyor. Boşluğa doğru yapacaksınız. Boşluğa doğru eğildiğinizde önünüzde bir suret, bir resim, bir taş bile olmayacak. Hiç kimsenin önünde eğilmeyeceksiniz mesajı verir bu. Allah da sembolik olarak Kabe'de oturduğu için eğer Kabe'nin nerede olduğunu bilemezsen herhangi bir yerine doğru, boşluğa doğru ruku ve secde edebilirsin. Bu Allah'a yapılmış anlamına gelir. Yani bunun yaptırılmasının sebebi insanların güçlülere, krallara, padişahlara eğilmesinin, eteklerine kapanmasının sona ermesi, bunun bitirilmesi amacıyladır. Bu da doğrudan doğruya sınıfsal özellikler gösterir. Bunu uzatmak mümkün ama son olarak şunu da söyleyeyim. Mesela kefaretler vardır. İslam'da kefaretler vardır. Yani bir yanlışlık yaptığın zaman sana şunları yap denilir. Yaptırım amaçlı, ceza değil ama onu bir daha yapmamasını sağlamaya yönelik, yani terbiye etmeye mesela yönelik. Mesela haçta bir hayvanı öldürürsen, bazı hac yasaklarını ihlal edersen, bir söz verdiğinde onu yerine getirmezsen yemin kefareti denilir. Veya yanlışlıkla birisini ölümüne sebebiyet verirsen, mesela ok attın, tam da oradan birisi geçti, adama isabet etti, o da öldü. Buna hataen öldürme, ölüme sebebiyet verme denir. Böyle bir şey yaparsan, keza zihar yaparsan, yani Kadınları hakaret, kadınlara herhangi bir şekilde hakaret grubuna giriyor bu. Sen benim annemin sırtı gibisin diyerek. Yani kendisiyle karı kocalık ilişkisine giremeyeceği birisine benzeterek karısını boşarsa sen benim annem gibisin diyerekten bu kadına hakaret sayılıyor. Kur'an-ı Kerim'de bu kadına hakaret sayılmıştır. Araplar arasında bir gelenektir bu. Böyle bir şey yaparsan genellikle bu tür yerlerde yemin kefareti, hataen adam öldürme kefareti, hatta avlanma kefareti denilir. Ve bunlar için mutlaka ya bir köle azat etme, bir köleyi serbest bırakma, ya verdiği zararı tazmin etme veya oruç tutma emredilir. Hepsinde de hemen hemen vardır. Ya köleyi azat edeceksin, bir köleyi azat edeceksin, ya oruç tutacaksın, ya fakir fukarayı doyuracaksın. Kiminde 3 gün oruç, kiminde 2 ay oruç, kiminde 10 fakiri doyurma, kiminde 60 fakiri doyurma veya bir fakiri 60 gün doyurma veya 10 fakiri doyurma veya bir fakiri 10 gün doyurma, kiminde 3 gün, kiminde 10 gün, kiminde 2 ay üst üste oruç tutma istenilir. Bütün bunlar neden dolayıdır? Fakir doyurmak. Sınıfsal olarak en alttakiler. Köleyi azat etmek. Efendinin kölesi sınıfsal olarak yine en alttakiler. Kendisinin oruç tutması. Yani fakir fukaranın kendisini fakir fukaranın yerine koyması ve onun gibi aç kalması, açlığın ne olduğunu bizatihi tatması istenir. Bütün bunlar sınıfsal uygulamalardır. Alttakileri, fakirleri, köleleri gözetmeye yönelik ve aradaki sınıfsal uçurumu aza indirmeye ve ortadan kaldırmaya yönelik uygulamalardır. Orucun kendisi de bizatihi bu amaçla zaten yaptırılıyor. Orucun daha önce söylemiştim, iki amacı vardır. Psikolojik ve sosyolojik. Psikolojik amacı içimizdeki saldırganlık dürtülerini aç kalmak suretiyle durdurmak, sakinleştirmek ve aşağı çekmektir. Sosyolojik amacı da alt sınıflarla beraber olmaktır. Onların durumlarını iyileştirmektir. Aradaki uçuruma, yani zenginle yoksul, tokla aç arasındaki uçurumu gidermeye yönelik bir takım şeyler yapmaktır.
Bu sadece Ramazan orucunda yapılan, olup biten bir şey değildir. Şu anda dini yozlaşma her safhada, her yerde olduğu gibi oruçta da, Ramazan'da da bir yozlaşma var. Yani oruç yozlaşmıştır. Ramazan yozlaşmıştır. Dinin kendisi tamamen yaşantı itibariyle memleketimizde yozlaşmıştır. Bu dini yozlaşmada orucun da anlamı kalmadı. Namazın da, haccın da hiçbir şeyin anlamı kalmadı. Bunlar bir memuriyetin ifası olarak her yıl Ramazan geldiğinde lüks iftarlarla, şatafatlı, niye oruç tuttuğundan habersiz milyonlarca insan. Eğer insanlar 11 ay boyunca aç mısın diye sormuyorlarsa bir ay kimseye oruç musun diye sorma hakları yoktur. Önce aç mısın diye soracaksın. 11 ay. Sonra oruç musun veya oruç değil misin diye sorabilirsin. Çünkü bir aylık orucun amacı 11 ay olması gerekiyor. Geçen sene tutulan Ramazan orucundan bu yana bir yıl geçtiğine göre Ramazan orucunun tutulduğu ülkelerde, mesela memleketimizde eğer Ramazan gerçek anlamda tutulmuş olsa geçen Ramazan'dan bu Ramazan'a kadar bir yıl içerisinde açların sayısında, yoksulların sayısında, zengin ile yoksul arasındaki uçurumun oranında azalma olması lazım. Düşme olması lazım. Her geçen gün bir ay boyunca bunun bitirilmesi, hatta giderek şimdiye kadar çoktan yok edilmesi gerekiyor idi. Eğer İslam dünyasında peygamberden bu yana 1400 yıldır bu oruç doğru dürüst tutulsaydı, bu zekatlar doğru dürüst verilseydi, bu namazlar doğru dürüst kılılsaydı, bu haçlar doğru dürüst yapılsaydı, şu ana kadar İslam dünyasında eşitlik toplumu, yani zenginle yoksulun kalmadığı, efendinin kölenin olmadığı, paylaşımcı, eşitlikçi, adil bir toplumun çoktan kurulmuş olması gerekiyordu. <coughs> Bunlar olmadığına göre bütün bunlar yozlaşmış demektir. Yozlaşarak yapıldığı için sonuç vermiyor. Bunun bir devamı olarak da sorunuzun ikinci bölümündeki her yıl Ramazan ayında bu anlattığım şeyler yapılacağı yerde adeta bir din pazarı açılıyor. Din pazarı. Her şeyin pazarı var. Dinin de pazarı var. Bu Ramazan din pazarına dönüşmüş vaziyette. Ne oluyor bu din pazarında?
Bir takım kişiler ortaya çıkarak mesela televizyonlarda dini programlar yapıyorlar ve bunun karşılığında para alıyorlar. İftar ve sahur programları yapıyorlar. Her biri için yüklü miktarlarda oraya gidip birkaç kelime konuştuğu, ayet, hadis okuduğu için para alıyorlar. Belediyelerde iftar sonrası milleti iyice uyuşturmak için dini sohbetler yapıyorlar. Bundan dolayı da yüklü miktarlarda para alıyorlar. Her yerde fukaraya yardım, zekat, fitrelerinizi bize gönderin diye bir takım dernekler ve vakıflar koca koca afişler, IBAN numaraları, banka numaraları vererek paraların kendilerine yatırılmasını istiyorlar. Ve vatandaş da ibadet ediyorum zannıyla gidip buralara fitre, zekat, sadaka paraları yatırıyor ve bunlarla yıllık görevinin, ödevinin yerine getirildiğini zannediyor. Ortalıkta fitre, zekat, sadaka adı altında, iftar, sahur programları adı altında, televizyonda dini vaazlar ve programlar adı altında büyük paralar dönüyor. Bir kişi bir ay bir televizyon programında dini program yapıyorum diye 600 bin lira alıyor. Ve cep telefonlarından SMS yoluyla zekat ve fitre paraları toplanıyor. Bu paralar nereye gidiyor? Bunlar gerçekten yoksullara gidiyorsa neden geçen seneden bugüne kadar yoksulluk oranında açların sayısında en küçük bir düşüş, bir gerileme söz konusu olmuyor? Çünkü bütün bu paralar din pazarında bir takım şahısların cebine giriyor. Utanmadan, arlanmadan haram yiyorlar. Vatandaşın zekatını, fitresini, yoksula gitmesi gereken paraları ceplerine indiriyorlar. Bununla kaçak oteller açıyorlar. Bununla ticari işletmeler kuruyorlar. Hatta birçoğu götürüp bankalara yatırıp bunun faizini yiyorlar. Dolayısıyla bu yardımlaşma da Ramazan'da tamamen yozlaşmış vaziyettedir. Bu nedenle vatandaşlarımızın zekatlarını, fitrelerini ve infaklarını yardım kuruluşlarına göndermemeleri gerekir. Parayla dini program yapan, iftar sahur konuşmaları yapanları dinlememeleri gerekir. Bunlardan hiçbir ücret almayan, hiçbir karşılık beklemeyen, vatandaşların dini inançlarını sömürmeyen, Bu işleri parasız pulsuz yapan insanlardan dini dinlemeleri ve öğrenmeleri gerekir. Ve kendi yoksula yardım zekatlarını, sadakalarını, fitrelerini bu yozlaşmış ortamda herhangi bir kuruluşa vererek değil, çok güvendiği bir insan aracılığıyla, bir kişi aracılığıyla yoksula ulaştırabilirler. Ama bundan da daha önemlisi, bunu da tam tavsiye etmiyorum. Bizatihi kendi elleriyle, kendi mahallelerinde gidecekler yoksulu, muhtacı bulup kendi elleriyle bizatihi verecekler. Yani bu kadarını da yapsınlar artık. Çünkü güvenli bir ortam söz konusu değildir. Bütün dini kurumlar ve siyasi kurumlar memleketin bütün bu amaçlar için kurulmuş teşkilatları yozlaşmış vaziyettedir. Pahalılık, açlık, yoksulluk zirveye ulaştığı bir yerde tutulan Ramazan oruçlarının da bir anlamı yoktur. İstediğiniz kadar dua edin, istediğiniz kadar şeklen namaz kılın, İstediğiniz kadar bunları şekli olarak bir memuriyetin ifasıymış gibi yerine getirin. İşte görüyorsunuz Allah bu memleketten yükselen ezan seslerini ve duaları işitmiyor, görmüyor, düzelmiyor, daha da kötüye gidiyor. Allah diye diye, din, İslam, peygamber, Kur'an diye diye çöküşe doğru gidiyoruz. Bu neyi gösteriyor? Yozlaştığımızı gösteriyor ve duaların işitilmediğini, hiçbir yardımın falan da gelmediğini, dibe doğru yol aldığımızı gösteriyor. Allah samimi insanların, dürüst insanların, yozlaşmamış insanların dualarını kabul eder. Bunların böyle bilinmesi gerekiyor. Ve bu şekilde uygulamaya konulması gerekiyor. Evet, bu hususta söyleyeceklerim bu kadar.